wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe on birde on yaptı. Son otuz üç puanın otuz birini kazandık. Bir yandan da Trabzonspor şampiyon oldu. Artık sezonu tamamıyla kapatmış olduk baktığın zaman. Fenerbahçe Antep maçını değerlendireceğiz. Saha içine dair konuşmaya çalışacağız. Biraz da gelecek sezona dair konuşmaya çalışacağız. Her şeyiyle güzel bir yayın yapmaya çalışacağız. Herkese şimdiden keyifli dinlemeler diyerek golvar nokta com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayım. Golvar nokta com günlük iddaa tahminlerini, son dakika spor haberlerini ve maçlardan sonra köşe yazılarımızın olduğu sitemiz. Sitemizin linkini de açıklamaya bıraktık. Hepinizi sitemizi ziyaret etmeye davet ederek yayına geçelim. Fenerbahçe'nin çok eksiği vardı Antep karşısında. Yani Tisserand oynamak zorundaydı. Yani Kim Min-jae cezalıydı. Efendime söyleyeyim Attila Szalai sakattı. Serdar Aziz ile Tisserand çok uzun zaman sonra ikili bir, herhalde geçen seneden sonra hemen hemen ilk kez dörtlüde ikili bir tandem oldular. Onun dışında Bright Osayi Samuel yoktu. Eksikliği çok ciddi hissedilecek bir futbolcuydu ki hissedildi de. Çünkü Osayi'nin olmaması sadece bir sağ bek eksikliği demek değil, oyun içi dinamizm eksikliği, oyun içi tempo eksikliği de demekti. Aynı şekilde Miguel Crespo'nun olmaması da. Çünkü Crespo da hani hemen hemen on beş on altı haftadır çok istikrarlı bir şekilde o grafiğini sürdürüyor. Onun yerine Luis Gustavo geldi. Gustavo da çok uzun zamandır doksan dakika falan forma giymemişti bir futbolcuydu. O onu nasıl kapatır diye soru işaretleri vardı ama ona rağmen Gustavo'nun da böyle çok kötü oynadığını söylemek anlamsız olur. En azından biraz daha yani Crespo Zajc'ı da beraber yükselttiği için çok daha iyi bir ikili oluyorlar. Crespo'ya o yüzden de Fenerbahçe'nin ihtiyacı oluyor. Mesela Gustavo ve Zajc ikilisinde Zajc oyun içinde çok efektif kalamadı. Çünkü Crespo ve Zajc birbirlerini tamamlayan iki yapboz parçası gibiler. Crespo da sezonu kapattı artık zaten ama sezonun da bizim için çok bir değeri de kalmadığı için çok da önemli olmadığını söylemek lazım. Yani Fenerbahçe'nin eksik oyuncularıyla zor da bir maç olduğunu düşündüğüm Gaziantep maçında erken gol perdesini açmak, Rossi'nin çok erken, Nazım'ın güzel pasında Rossi'nin güzel bitirişiyle erken gol perdesini açmak maçı birazcık rahatlattı. Çok ilk yirmi yirmi beş dakika maçı çok agresif başladık. Hem oyun anlamında hem de mental anlamda, baskı anlamda, sertlik, psikolojik anlamda da agresif başladık. Tribün anlamında da agresif başlanmıştı bence maça. O yirmi yirmi beş dakika özlediğimiz Fenerbahçe'de. Hatta on birde on yaparken, şu otuz üç puan otuz birini alırken de Fenerbahçe açıkçası oyun anlamında çok üst seviyelerde olmadı ama olmasa da sonuç almayı bildi. Bence ilk yirmi yirmi beş dakika oyun olarak en iyi olduğumuz seviyelerden biriydi. Çünkü Antep'e hiç alan bırakmadık. Eksik olmamıza rağmen bu arada. Topu kaptırdığımız yerde basmaya çalıştık. Hep beraber geldik, kompaktık. Takım boyumuz kısaydı, mesafemiz dardı. Arkaya da Rossi'yi de kaçırmaya çalıştık. O yüzden erken golle başlamak çok kritikti Fenerbahçe açısından. Onun dışında yirmi beşten sonra ufak ufak düşmeye başladı takım. Hatta ufak ufak değil, bayağı düşmeye başladı. İyice kontrolü verdik. Yani kontrolü verdikten kastım şu: Antep harıl harıl geldi demek değil. Fenerbahçe oyunu kontrol edemedi. Yani Fenerbahçe'nin istediği gibi yönlendirilmedi, istediği gibi şekillenmedi oyun.
yirmi beş kırk beş arası öyle geçti. İkinci devreye başlarken bir değişiklik olur dedik. Hani bir hem oyuncu değişikliği olabilir hem oyun değişikliği olabilir dedik. İkinci devrede yine Antep'in üstünlüğüyle başladı. Yine kırk beş altmış arası Antep üstünlüğüyle geçti. Oyuncu değişikliğinde çok geciktik. Ondan sonra Allah'tan iki geldi de rahatladık, nefeslendik. iki yattıktan sonra hemen yedik. Yine mental anlamda hani yer miyiz falan olsak da taraftarlar yine bu paniğe girmiş olsa da takımdaki o kazanma alışkanlığı, o kaybetmeme kimliği onlara da o güveni verdi. Peşi sıra zaten müthiş, müthiş golüyle Zajc'ın üç bire getirdik maçı. Ya güzel maçtı her şeyle yine Fenerbahçe'nin maç içerisinde kopuk olduğu dakikaların olduğu ama geneline yine istediği gibi şekillendirebildiği bir maçtı açıkçası. Baktığın zaman abi İsmail Kartal'ın en büyük defosu bence saha içerisinde B planının olmaması ve oyuncu değişiklikleri. Oyuncu değişikliğini, ilk oyuncu değişikliğini yetmiş dörtte yapmış Fenerbahçe. Yani o kadar beklemeye gerek var mıydı? otuzdan altmış beşe kadar olan kısımda hemen hemen maçtan daha çok düşen takım sen iken o kadar beklemeye bence gerek yoktu. Onun dışında B planı, takımın B planı zayıf. Yani Fenerbahçe'nin oynadığı plan çok basit şu. Ben oyun topu elimde, topa sahip olmayı çok çok iyi beceremiyorum. Geçişi de çok çok iyi beceremiyorum. Kaptığım yerde birazcık önde oyun kurmaya çalışayım. Kaptığımda da Rossi'ye uzun oynamaya çalışayım. Altay Rossi işbirliği artık aştı. Yani Altay Rossi işbirliği beş haftadır hemen hemen dört beş tane asistlik olabilecek pastı. Bu hafta da penaltı kazandırdı. Yine Altay'ın nefis uzun topunda. Altay'dan daha nefis first touch yaptı orada Diego Rossi. Öyle güzel kontrol etti ki iki kişiyi ekarte etti. Ardından Serdar Dursun'a gelen penaltı. Serdar Dursun penaltısı kaçtı ama orada Ferdi'nin de aidiyetini gördük aslında yani. O adam penaltı noktasında yaşarken Ferdi gitti orada mevzuya falan. Bunlar güzel şeyler yani. Takımın bir arada olduğunu hissettiren, o Fenerbahçe'yi armayı sahiplendiğini hissettiren bir şeyler bunlar. Yani Ferdi'nin onu yapması o açıdan da bence güzeldi. Gustavo o kadar uzun zaman olmasına rağmen fena top oynamadı. İstikrarsız sezon geçiriyordu Luis Gustavo ama ona rağmen fena top oynamadı. Sadece Gustavo'nun şöyle bir olayı var abi. Gustavo zaman yıllar geçtikçe daha ağırlaşmış. Yani o topu aldığı zaman ayaktan çabuk çıkartmıyor. Bekliyor çok fazla. Bir de Crespo'ya alıştıktan sonra Gustavo çok daha ağır gelmek geldi bana açıkçası. İlk yarı fena top oynamasa da hani Crespo o topu alıyor abi, ayağından şak diye çıkartıyor. Daha atik, daha dinamik. Ondan sonra biraz daha ağır futbolcu izlemek arasında çok makas yaptı benim açımdan. Zajc için şu çok önemli. Zajc çift hane skor katkısına ulaştı. Ligde dokuz gol bir asist. Avrupa'yı vesaire eklediğinde de on iki skor katkısına kadar gelmiş Miha Zajc. Miha Zajc için önemli olan şu. Hemen hemen dört beş aydır Iniesta vari bir sezon geçiriyor. Yani Kasım'dan beri süre gelen bir Zajc istikrarı var ki akıl almaz bir şey bu. Hani hem oyun anlamında çok iyi, topsuz oyunu çok iyi. Saha içerisinde Iniesta gibi, Maestro gibi takılıyor böyle çok rahat. iki üç kişinin arasına giriyor, çıkıyor, top kaybetmekten korkmuyor. O özgüveni yerine gelmişti zaten. Geçen maç söylediğim o offside olan sayılmayan golde ayak yatırma, plaseler, şutlar hiçbir şeyden çekinmiyor. Kendi kariyerinin de skor anlamında en iyi ikinci yılını geçiriyor. Empoli'de on üç gol sekiz asist yapmıştı. Şu anda da çift tane skor katkısına ulaştı. Şu önemli Miha Zajc için, bugün son maçta Miha oyun içinde kötüydü açıkçası. Yani Miha'nın oyun içerisinde En kötü maçlarından biriydi son on beş maçtır. Ama önemli olan şu, bu kadar kötü oynadığı maçta mükemmel yatırıp mükemmel şık bir gole imza attı. Yani kötü oynarken de skor yapabilmek artık başka bir seviyeye atladığını gösteriyor. Miha dün bunu yaptı. Kötü oynarken skor yapabildi. Onun dışında Ferdi sezonun iyi maçlarından birini oynamadı. Rossi için iyiydi. İrfan iyi değildi. Mert Hakan'ın da geldiği öyle bir seviye var ki hem saha içinde hem saha dışında artık Mert Hakan'ın şöyle bir röportajı vardı. Demişti ki artık sadece sahaya odaklanmış bir Mert Hakan izletmek istiyorum insanları diye. Bu çok önemli çünkü Mert Hakan geldiğinden beri işte yok Galatasaraylı, yok şu kadar para için Fener'e imza attı, yok Mert Hakan çok çirkef, yok çok sinirli, yok çok agresif, yok saha dışında şöyle bir şey olmuş, yok Mert Hakan tribüne oynuyor gibi sürekli olaylarla karşısına çıkıyorlar çocuğun ve Mert Hakan da en son artık hani o da tamamıyla kendisini saha içine odakladıktan sonra yine dört aydır hemen hemen çok çok iyi o ıslıklandığı dönem bile oldu. Bu sezon hiç düşmedi. Çok çok iyi sezon geçiriyor açıkçası Mert Hakan Yandaş'ta. O açıdan Mert Hakan'ın da dün oynadığı yine asist yaptı. Yine skora katkıda bulundu. Serdar Dursun yine skora katkıda bulundu. Penaltıyı kaçırsa da. Şöyle de bir istatistik var abi, onu da söyleyelim. Arda Güler bu sezon Fenerbahçe'de ne zaman oyuna girse Fenerbahçe gol atmış. Hani her, her maç Arda ilk Antalya, Vitor varken girdiği Antalya maçından son Antep maçına kadar ne zaman oyuna girse Fenerbahçe o Arda oyundayken gol atabilmiş. Arda oyundayken muhtemelen de hep daha önde kapattık rakiplerde. Onun istatistiğine bakmadım ama Arda varken hep gol attığımızı biliyorum. Onun dışında şimdi haftaya Serdar Aziz eksik. Serdar Aziz'in işte herkesin o söylediği riskli stoper Serdar diye bahsettiği durum dün yaşandı. Serdar Aziz itirazdan kart yedi. Haftaya da derbi olmasına rağmen yani çıkmayacak maça. Kim Min-jae dönüyor, cezalarını tamamladı. Kim Min-jae ve Marcel Tisserand oynayacaktır muhtemelen. Kim Min-jae zaten onu tek başına çevirir. Oraları tek, Batshuayi'yi tek başına sindirebilir. Serdar olsa çok çok iyiydi. Ama Kim Min-jae oraları yine halledebileceğini düşünüyorum. Serdar Aziz'in yerine işte Serdar Aziz kadar. Serdar on üzerinden yedilik stoperse on üzerinden altı buçuk bir stopere daha ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Çünkü böyle beş altı on maç kaçırırsa Serdar onun yerini direkt tamamlayacak isimlerden olmalı Fenerbahçe'nin yedek stoperi. Yani yedek stoperi bu alternatif transferi. Onun dışında Osayi dönüyor. Bright Osayi Samuel dönmesi inanılmaz önemli. O dinamiklik çok önemli. Ve Beşiktaş üçlü oynarken merkezde çok büyük maç önünde konuşacağız. Boşluklar bırakıyorlar. Bright'la ve Rossi ile oraları değerlendirmesi de gerekecek Fenerbahçe'nin. Bir oyun istikrarı da bir kadro istikrarı da yakaladık. Zaten Gustavo Zajc, Mert Hakan devam eder. Ama Zajc'ın performansı bu kadar düştüğü için hoca orada belki bir Ferdi hamlesi gelir mi diyeceğim. Sol bekte kimi oynatsın? Yok zannetmiyorum. Yine Gustavo Zajc, Mert Hakan üçlüsü devam eder. Onun dışında Konya kaybetti. Çok önemliydi. Kaç haftadır bu maçı bekliyordum. Konya'nın daha doğrusu kaybetmesini bekliyordum. seksende bir sıfır girdikleri maçta Samet Onur bir gol, bir de asistin asistini yaparak damga vurdu Leverkusenli çocuk. Onu da dikkatle takip edelim. Karagümrük son on dakika maçı çevirdi Volkan Demirel'in takımı. Yani Volkan Demirel Fenerbahçe'ye bir Şampiyonlar Ligi ön elemesi armağan etti diyebiliriz. Karagümrük çevirdi.
Konya ile puan farkımız şu an dört ve Konya'nın Antalya, Hatay, Beşiktaş maçları var. Yani yine kolay bir fikstür değil. Fenerbahçe'nin bir mağlup olma hakkı da var yani Beşiktaş'a da mağlup olsa ikincilik koltuğunu, koltuğuna artık oturmuş oldu. Sezon o açıdan bitti gibi. Çünkü Fener'in üç maçı kaldı. Biri Beşiktaş, mağlup olsa da önemli değil. Sonra içeride Karagümrük, en son deplasmanda küme düşmüş Yeni Malatya ile oynayacaksın. Yani Fener bir üç puan zaten alacak. E zaten Konyaspor'un fikstürü de zor. Yani Antalya, Hatay ve üstüne gelen Beşiktaş. Yani e, zannetmiyorum, kolay değil, kolay fikstür değil. Fener'de ikinci oldu diyebiliriz. Sezonu ikinci olmak hem dezavantaj hem avantaj. Sezonu erken açıyoruz. Çok erken açacağız herkesten. on dokuz Temmuz'da ilk öneleme resmi maçı var. Buna dair çok bilgi kirliliği var. Bunu da söyleyelim. Biz ikinci olduk. İki öneleme bir playoff oynayacağız. on dokuz Temmuz'da başlayacak önelemeler. İki öneleme bir de playoff oynayacağız. Şampiyonlar Ligi playoff'u. Öyle Şampiyonlar Ligi gruplarına kalabileceğiz. Ama şöyle bir şey var. Hani millet çok umutsuz genelde Fenerbahçe'yle Şampiyonlar Ligi önelemesinden. Zaten bu futbol arkadaşlar. Hani Celtic nasıl Barcelona'yı yenebiliyorsa biz de Şampiyonlar Ligi'nde birini eleyebiliriz. Ama şöyle bir şey var. Bu sezon Ukrayna ve Rus takımları elenebilir, men edilebilir UEFA organizasyonlarından ki Rus takımları yüzde yüz elenecek gibi düşünülüyor. C S K'da Euroleague'e vesaire alınmıyor. O açıdan Rus takımları bir kere işte C S K'lar, Moskova'lar, Zenit'ler falan oradan çıkacak. En başta orada bir ülke sıralaması artacak zaten. Bizim ihtimalimiz daha da artacak. Ukrayna takımları da gelmezse bizim sürekli eğlendiğimiz Shakhtar, Kiev de gelmediği takdirde Fenerbahçe'nin ön elemelerde yani şu an konuşulan Midtjylland, Rangers gibi rakiplerin olduğu. Her Rangers bizden daha iyi bir takım mı? Daha iyi bir takım. Ama sezonu doğru zamanda açan Fenerbahçe. Şimdi yirmi iki Mayıs'ta sezon bitiyor. yirmi Haziran gibi sezon açacağız. Çünkü altı yedi on Temmuz'a kadar o kamp dönemini geçirmen lazım. on dokuz Temmuz'da resmi maça çıkıyorsun çünkü. Bunu Fenerbahçe'nin lehine kullanması lazım. Fenerbahçe sezonu herkesten daha erken açacağı için avantajlı konuma geçirebilmesi lazım kendini. Çünkü bu sezon lig Dünya Kupası olduğu için çok erken başlayacak. beş Ağustos'ta başlıyor lig. O beş Ağustos'a Fenerbahçe'nin daha diğerlerinden daha hazır girebilme ihtimali var erken lig açtığı için. Arada Dünya Kupası olacak. O hazır lig, o lige hazır giren bir Fenerbahçe Dünya Kupası'na kadar ki o on iki on, on iki haftalık süreçte de böyle sekiz dokuz galibiyet aldığı zaman Dünya Kupası takviminde o boş arada daha da üstüne koyup ondan sonra domine edebilecek bir sezona giriyor Fenerbahçe. İsmail Kartal takımı fizik olarak, mental olarak getirdiği yer için hem takdir hem teşekkür de hak ediyor. Hoca ile de bu saatten sonra da yolu bahtı açık olsun. Umarım Süper Lig'de çok da güzel işler bulacaktır. O da Süper Lig'de iş bulamıyordu. Fenerbahçe'de çok kötü durumdaydı. İki tarafı da yarayan bir birliktelik oldu. Kontratı bitiyor hocanın. Hoca için başkan yönetimin şöyle bir düşüncesi varmış. Hani çok ikinci adam olmam, ikinci adam olmam diyerek daha da baskı altına aldığını düşünüyormuş yönetim kendilerine. Düşünce yokmuş zaten İsmail Kartal'la devam etmek. Zaten Jesus artık hemen hemen geliyor diye düşünüyoruz. Fenerbahçe'nin gelecek sezon favori olabilmek için yapması gereken de şu yirmi iki günde hocasını açıklamak. yirmi iki Mayıs sezon bitiyor. Fener yirmi iki yirmi üç Mayıs'a kadar Jesus'u resmileştirebilmeli. Çünkü önümüzdeki sezon Galatasaray'ın başkan durumu belli değil, hoca durumu belli değil. Çok karışık bir Galatasaray. Bunlar belli olsa dahi, sallıyorum bir başkan geldi ve Okan Buruk'u hoca yapsa dahi kaliteli yabancı oyuncuları yok, kaliteli yerli oyuncuları da yok. Kerem'in de gideceği Olursa çok net Galatasaray. Önümüzdeki sezon helva, helva gibi bir takım olabilir. Onun dışında Valerien Ismael var. Beşiktaş'ta bir maç kaybetti. Yine medya üzerine çullandı. Beşiktaş'ta bir Şenol Güneş, Sergen Yalçın, onlarda da olan bir Fenerbahçe gibi bir lobi oluşmaya başladı gitgide. Valerien Ismael ile Beşiktaş'ta kadro olarak iyi olsa da hani kolay bir sezon geçirebileceğini düşünmüyorum. Biraz daha Bilic'li Beşiktaş'a yakın görüyorum. Onun dışında Trabzon üç kulvara gidiyor. Kadrosu daha da yaşlandı. Yani Fenerbahçe'nin geçen sezon bunları söylediği, yine bunları söylemiştim. Galatasaray Beşiktaş yine e, çok kötü, girelim favori olalım, erken açıklayalım hocayı diye. Sonra birisi bana şey sormuştu. E ya açıklayamazsa hocayı erken? O zaman dedim İstanbul takımları şampiyon olamaz. Harbiden Trabzonspor oldu. Ama şimdi bunu burada artık yapmak zorundasın yani. İki kere aptallık etmeyelim. Erken açıkla hocayı. Erkenden kastım yirmi iki günlük süreç gayet iyi, gayet yeterli. yirmi iki Mayıs'ta lig bitiyor. yirmi iki gün yeterli yani hocayı açıklamak için. yirmi üçünde Jesus açıklansa geç kaldık demeyiz. O açıdan Fenerbahçe erken açıkladığı an sezona en hazır girebilen bir takım olacak. Şampiyonlar Ligi ön elemesi zamanı olacak. O zamana kadar hatta şöyle duyumlar var. Hoca ile Jesus ile anlaşıldı. Hatta transfer görüşmeleri dahi yapılıyor. Bir iki tane futbolcu ile de anlaşma pazarlığında izleniliyor. Bunlar duyum olarak olmasın da. Biri zaten basında çıkmış. Bunu ben dört beş gün önce duymuştuk. E, basında çıkmış Marcos Antonio, Shakhtarlı. Arada Portekiz var ama. Arada Portekiz'in bir takım var. Takımı öğrenemedik ama fırsat transferi olur. Buralara, buralara çok fazla futbolcu. Buralara gelmez bence. Buralara düşmez. Portekiz'deki takım çeker alır ama Fenerbahçe'nin çok ısrarcı olduğu söylendi. Marcos Antonio ile ilgili de umarım biraz daha böyle bir haber görürüz de bu hafta içi bir videosunu çekeriz. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle.